Çok, para da yok. Aşırı Nadir'e 130 milyon para vermişim Türkiye.
O cebinde ne kadar var Ahmet abi?
Neden?
Saydın mı?
Bunu?
He.
Yok.
O değil mi? O tarafta değil mi o? O başka, bu başka Ahmet abi herhalde.
Ya ben
Ahmet abi her yerde para var ha valla.
bunu sermaye döndüreyim, millete ver, süt alayım. Dünen süt aldım, bugün 130 milyon. Ben paramı orada bağladım.
Ahmet abi o değil de hakikaten ben var ya o sütçüyle kavga ettiğin günü hatırlıyorum ya. Senin kafana tası bir geçirdi.
Hangisi? Nerede?
Şey o şalgamcının arasında bir sütçü vardı ya yaşlı.
Şurada.
İleride ileride.
Burada da.
Cami var cami.
Ben orada
Abi inek besliyor diye mahallede. Yaşlı bir adam. Senin kafana tası bir geçirdi.
ben kafama geçiremem.
Nasıl geçirmedi ya? Birbirinize girdiniz. Baktım geldi sana bir tas vurdu kafana. Sen aldın fırlattın. Arabayla sonra kaçmaya başladın üç tekerlekliyle. Yaşlı bir adamdı yaşlı. O kim biliyor musun? Nihat Gil'in akrabası çıktı şimdi. Eşinin akrabaları.
Olabilir.
Ama sana nasıl vurdu öyle ya?
Bana vurmadı ki, başka sütçüye vurdu. Hayır.
Ahmet abi sendin sen. Ben seni çocukluğundan belli tanıyorum ya. Mahallede süt satıyordun. Dalaştın.
Ya ben mahallede süt satmadım dayı ya. Yoğurt sattım ya.
Tam yoğurttur o zaman. Bak ha, iyi hatırlattın.
Ben yoğurt sattım ben.
Tam yoğurttur yoğurt.
Ben mahalleye bak.
Hadi gel hadi gel.
Ama var ya ben gördüm. Dedim Ahmet abi şimdi bu adamı yer. Sen bir şey yapmadın adama aslında. Yapsaydın o adamı yerdin, sen aslan gibisin ya. Ama kafana iyi vurdu arkadan tası.
Sen tıraşını ol. Allah'ından bulurlar. Öyle değil mi Nihat abi?
Aynen aman abi.
Nihat abi bulamadın mı kadını?
Hadi gel otur gel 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 otur.
Bulamadın mı kadını?
Yok.
Göt veren burada para peşindeyiz. Biz burada para peşindeyiz. Ahmet abi ünlü etmeye çalışıyoruz.
Ben sana para veriyorum.
Hem Nihat abi para bulamadın mı?
Seni de çekeyim de sen de ünlü ol hadi bakalım.
Yok Ahmet abi.
Benim Ahmet abi benim YouTube kanalı var.
Çek Nihat abi.
Atacağım seni, ünlü ol.
He?
YouTube'a atacağım sizi. YouTube.
100 lira.
Yani tutulursan
He. Nasıl yuturursa?
yani seni seyreden çoğalırsa videoların tekrarını isterse
Ki?
81 ildeki izleyenler Türkiye'nin her yerinden seni izleyip de beğenirlerse
He. He.
Ya bırak amına koyayım götür avradını sikip kuşunu ya.
derlerse Ahmet abi bir daha çek.
Benim kuşum bana yeter ya.
Ahmet abiyle Nihat'ın yan yana çekeyim de bari. Sizi meşhur edeyim.
Adana'da Allah'ın adamıyız. Allah'ın
E Nihat abi sen getirttiriyorsun adama. Çat diye.
Adama diyeceksin ki bu fiyata verirler 25'e yavruyu. Verirsen alın, vermesen götür eve.
Ahmet abi artık kafam kaldırmıyor. Ses kaldırmıyor kafam.
E tamam kaldırmıyorsa bunlar bize yeter.
Kalkmıyor diyor Ahmet abi. Kalkmıyor diyor.
Ne bileyim işte üstüm.
Ben topluyorum, 5 dakika sonra dağılıyor. Ben topluyorum, 5 dakika sonra dağılıyor. Amına koyayım bıkmışım ben.
Bu erkeleri ne yapacaksın?
Gözüme sokacağım, ne bileyim Ahmet abi.
Ver bana erkeleri.
Niye sen mi sokacaksın Ahmet abi ya?
Şey, bu o boyacı adamın.
Oğlum Ahmet abi ne isterse ver ha.
Bu da İbo'gil'in. Şu go istiyorsan küçüğü al ama dur işin bitsin ona vereyim sana.
Niye de Ahmet abi sana sözünü verdim bir çift.
Abo. Bu ne be?
Sana bir çift kuş verecek diye.
Ya dur da ya, kuşumuz öldü gitti ya.
Yok verme lan.
Öldü öldü.
Adamın durumuna bak hele. Hadi bakayım.
Ona su vurman lazım oğlum.
Yeter. Sıcak su koy, sıcak su koy.
Hayır.
Niye abi?
Ne yapayım?
Sıcak su koy.
Ya da Ahmet abiden bir kilo yoğurt al oraya dök.
Lan kestirme fırçası nerede Ahmet abi?
Bende de babam sen kendin.
Bir kilo yoğurt al Ahmet abiden oraya dök. Yumuşatsın onu.
Yok babam ben kaçayım gideyim eve.
Kestirme fırçası yok lan.
Yemeğimi yiyeyim.
Kuşlara bir bakayım.
Kestirme fırçası yok ama.
Havalar soğuk, dikkat et kuşlara.
Vallahi öldü vallahi diyorum.
Ölür tabi. Yavru aldın mı? Havalar ısınıyor, yavaş yavaş yavruya yatır. Önümüzdeki ay havalar sıcak artık. Mart ayında yavru alınır.
Dayı, kuşum yumurta var. Tabi erkekler öldü. Dişiler duruyor. 10 tane 15 tane yumurta var her he.
Allah Allah.
Onlara erkek alacağım evet. Çiftleştireceğim kendi kuşumu. Bir de ana erkekler var bende. Çift alacağım böyle. Güzel kuş bulursam alacağım.
Seni muhabbet kuşu kralı yapacağım. Var diye bir tane bülbülcü, şibili şibili şak şak. Kanaryacı. Adam nasıl ünlü oldu? Ahmet abi de ünlü yapacağım ya. Yoğurtçuluğu, sütçülüğü bıraktıracağım ona.
Ben niye abi? İkisine 25 milyon vereyim.
Ha Ahmet abi.
O ha o kuşa.
Ne? Hangisine?
Onlara. İkisine 25 vereyim. Yavru.
Kafese mi?
Yok ya kuşlara diyor.
<laughs> Getir ben alayım 25 iki tane varsa.
Yok adam lan.
Onu bunu bu getir.
Senin mi?
Benim. Sana istiyorum.
Ahmet.
Böyle istiyorum ki sana hediye edeyim vereyim ama Nihat diyor ki o bana hediye etmedi ki biz niye verek diyor.
Vallahi abi öldü vallahi diyorum bak Nihat abiye sor.
İbo şu.
Hep onlar yavru, bak hele onlar yavru değil mi?
Kurt aç ya. Yavru.
Evet.
Efendim.
Tamam sen bize yavru vereydin.
Öldü diyeyim de hala alamadım.
Yok abi bir kişi çağırdım. Yarım saate kadar arayayım seni. Tamam.
Buradan mı getirdin? Evden mi?
He.
Var mı?
Şu an yok. Ama bulurum. Benim çevrem çok.
Ama güzel ana yoksa
Fuat abi ne yaptı kuşları? Ben bugün oturdum ama orada duruyor herhalde.
bu ne gelir bu bir kişi?
Abimiz.
Abin mi?